Yağmurda yürümeyi çok severim. Bir sürü düşünceyle yavaş yavaş ilerlemek. Yalnızlık yanında, sevdiklerin aklında gidersin. Bazen kendinle konuşursun, hafif gülümseyerek. Yanından geçenler şaşkın bakarlar. Kafada var demek ister gibi. Harikadır yağmurda ıslanmak, düşüncelere dalıp yürümek. Yalnızlığın yanında, sevdiklerin aklında bir türkü tutturursun, mırıldanırsın. Hatıralar canlanır, çocukluğun gelir aklına. Okul yollarında ıslandığın günler, eve koştuğunda kömür sobasının alevi gelir aklına. Bir sıcaklık kaplar içini, ailenin o koruyucu sıcaklığı. Evin kedisi kıvrılmıştır sobanın önüne. Mırıl mırıl gözleri kapalı. Hatıralar. Şimdi ne kadar uzaktalar. Bir özlem kaplar içini. <sighs> İçin sızlar. İki damla yaş yuvarlanır yanaklarına. Yağmurda yürümek canlandırır hatıraları. Yalnızlığın yanında, hasret içinde kor gibi yanar ya. Yağmur damlalarıyla yağmurlara karışır. Yağarsın tüm hatıralara. Gerçekler dikilir karşına. Hayata merhaba. Merhaba.